Alışıksın bütün adımlarının bilinir olmasına. Çünkü şu ana kadar o şekilde ilerlettin hayatını. Ama hayatının şu ana kadar ilerlettiğin tarafı evet çok bolluk bereketli, işte dengeli olsa bile seni bir yerde tatminsiz bırakıyorsa bazı şeyleri farklı yapman gerekiyor. O yüzden buna da izin verip, o belirsizliğe de izin verip bence bir adım at. Bununla rezone oluyorsan en kötü senaryo bile tekrardan dönersin ve yine öyle işte güvende hissedeceğin bir işte çalışırsın. Yani bunu devam ettirmiş olursun. O en kötü senaryon olur. O yüzden bir adım atıp bir şeylerden vazgeçmeyi deneyimleyip bu hayatın bu tarafını da görmek için kendine aç demek istiyorum. Tabii ki <laughs> bu bir tavsiye. Yani sana hizalı dediğim gibi, o yüzden herhalde başta da böyle normalde yapmadığım bir uyarıyı yaptım. Sana ait olduğunu düşünüyorsan tabii ki bu sanadır. Ama bil ki hizalı olman ve bir şeylerden vazgeçiyor olman zaten ilk adım. Yolda fark edeceksin bir sürü şeyleri de, onun için de o yola çıkıyor olman lazım. Şey gibi hissettiriyor bana. Zaten bir birikimin var, bir hem bilgi birikimin var hem de gerçekten finansal olarak bir süre seni götürebilecek bir birikimin var. O yüzden bunu böyle değerlendir. Biz bu parayı niye kazanıyoruz? Günün sonunda istediğimiz hayatı yaşamak için değilse niye kazanıyoruz biz bu parayı? Anlatabiliyor muyum? İzin ver bu paranın şu anda işte biriktirdiğinin istediğin hayatı yaratmak için sana destek olmasına. Bence çok güzel bir chapter bekliyor. Hayatını çok gerçekten hani hiç yaşamadığın gibi belirsizlikle dolu ama çok eğlenceli. O yüzden belki de çok eğlenceli bir bölümüne giriyorsun. Bunun için de ama işte bir şeylerden vazgeçiyor olman lazım. Hayırlısı olsun. Umarım hayalinden de güzel olur. Bence hayal edebildiğin bir şey değil zaten. Hani hayalinden de güzel olacak otomatikman zaten. Heyecanlı. Eğer birebir çalışmak istersen ne yapacağım burada bir yerde yazıyor. Çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kendine çok iyi bak. Özellikle hani ülkemizde şu anda gerçekliğimizde, gündemimizde korkunç şeyler oluyor. O yüzden benim de yani gerçekten enerjim yoktu. Video bile çekemedim. Ama her ne olursa olsun kendi hayatımıza, kendimize, kendi doğrumuza, kendi yolumuza hizalı ve kendimiz olarak yaşadığımız bir hayatı yaratabiliriz. Bunu hatırlatmak için buradayım size zaten. Çok öpüyorum. Görüşürüz.